Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pronoun konusunun testini yapacağız hep birlikte. Birkaç soru çözeceğiz. Hadi gelin bakalım. Life is full of surprise. Therefore, should never look down on people. Şimdi burada genel bir ifade kullanmış. Life is full of surprise. Kime sesleniyor? Karşıda bulduğu herhangi bir kişiye sesleniyor, değil mi? Ve bir özneyle başlamamız gerekiyor. Çünkü yardımcı fiille devam etmişiz. Özneyle başlamamız gerekiyorsa aitlik bildiren his'i öncelikle siliyorum. His life is full of surprise, karşımızdaki kişiye seslendiğimiz için de she ve he öznelerini de silmem gerekli arkadaşlar. Ne kaldı? İki tane seslendiğim you öznesi kaldı. O zaman ikinci tarafa bakıyorum. Never, never look down on küçümsemek demek. People, insanları. Either ya ya anlamını verir. O yüzden onu da siliyorum. You should never look down on other people. Diğer insanlar. Diğer insanlar belirsiz olduğu için burada other kullandık. O zaman seçeneğimiz A şıkkı arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçiyorum. The new research assistant has done excellent job. Yeni asistan çok iyi iş çıkardı. Çok iyi iş çıkardı. Olumlu bir şey. Could have never done it. Şimdi bakalım. Anybody else. Olumlu cümlede kullanırsam herkes anlamını verir. Herkes de yapabilirdi ama iki fikir aynı oldu. Çok iyi çıkardı. Herkes de yapabilirdi. Yani burada biraz daha olumsuz yönde bir şey söylememiz lazım. Yine herkes de yapabilirdi anlamında everyone. Someone else biri de yapabilirdi, anlamsız oluyor. Anyone olumlu cümle, olumsuz da kullanır. Olumlu cümlede her bir, herkes demek. Nobody could have done it better. Hiç kimse onu daha iyi yapamazdı. Yani bu işi kimse daha iyi yapamazdı anlamında şıkkımız Edirne arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Your brother is so lucky. I wish I were. Kimden bahsediyorum? Erkek kardeşinden bahsediyorum. Erkek kardeşin çok şanslı. Keşke shoes birinin yerinde olsanız arkadaşlar. Burada bir isim varsa isimden önce aitlik bildiren possessive adjective dediğimiz my, her, his gibi sıfatları kullanmamız gerekiyor. O zaman ben him'i elerim arkadaşlar. Himself'i de elerim. Himself'i de elerim. Çünkü aitlik bildiren bir şey olması lazım. İki şıkka indirdim.
O zaman ikinci tarafla devam edeceğim. He has finally got, en sonunda vizasını onaylattı. Visa bir isim kullanmış. Yine o zaman isimden önce kullandığım yine adjective sıfatlardan birini kullanmam gerekiyor. Bakalım hangi şıkta var? Edirne'de yok. O zaman doğru şıkkım C olur arkadaşlar. Please focus on studies. Çalışmalarına odaklan. Studies bir isim gelmiş. O zaman aitlik bildiren possessive adjective kullanmam gerekiyor burada. İsim olduğu için kendisinden sonra mine'ı eledim. Yourself'i de eledim. Him'i de eledim çünkü him object pronoun. Kendisinden sonra bir isim gelmiyor. Yourself de reflexive pronoun biliyorsunuz. İki şıkka indim. O zaman ikinci tarafta devam ediyorum. And don't allow anything to distract. Hiçbir şeyin dikkatini dağıtmasına. Şimdi mine, ours, focus on, bir kere arkadaşlar emir cümlelerinin öznesi you'dur. Karşıdaki kişiye söylediğimiz için please focus on your studies and don't allow anything to distract you. Çünkü sana söylediğim için senin dikkatini dağıtmana izin verme. Yani mine de olmayacağı için doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. Evet, bir sonraki testimize devam ediyorum. My niece who has always been jealous of, yeğenim, her zaman kıskanç olan yeğenim. Burada birisini kıskanıyor, birisini kıskanıyor. Birisi derken aitlik bildiren bir şey kullanamam arkadaşlar. Mine olmaz. Myself kendime, özne ile reflexive pronoun'un aynı olması lazım ki burada öznem my niece. I, me yine aitlik olan my'ı kullanamam çünkü kendisinden sonra isim kullanmam gerekir ama burada herhangi bir isim yok. Şıklarımı ikiye indirdim. Is planning to purchase a spacious house like, her zaman kıskanan yeğenim geniş bir ev almayı planlıyor. Like gibi. Kimin gibi arkadaşlar? Bakalım. I, jealous of I, sıfattan sonra bir edatla kullanmışız. Burada özne kullanamayız arkadaşlar. Çünkü özne konumu değil. Ne konumu burası? Object yani nesne konumu. Object pronounlardan birini kullanmam gerekiyor. I de kullanamayacağım için jealous of me, her zaman beni kıskanan yeğenim benimki gibi, mine, benimki gibi bir ev almayı planlıyor. Doğru seçeneğim o yüzden D şıkkı burada. Sonraki soruya geçelim. Project was due 2 days ago. Projenin 2 gün önce bitti, süresi doldu. But the directors still haven't submitted. Ama Yöneticiler henüz teslim etmediler. Construction plans to birisine teslim edecekler. Yani burada birisine. Bakalım. Her project was due to olabilir. But the directors herself burada olmaz. Çünkü öznemiz directors olduğu için buraya herself koyamayız. Directors'ı herself karşılamaz. Our project was due 2 days ago. Projemiz 2 gün önce bitti. But the directors still haven't submitted their plans. Directors their planlarını. Construction plans as yet. Evet, bu olabilecek gibi duruyor. Şuraya bir tik koyup yine diğer şıklara bakıyorum. Doğru cevabı bulduğumu düşünsem de yine de bakmam gerekiyor. Ourselves cümle başında kullanılmıyor. Our own da bu şekilde kullanılmaz. Our project olabilir. But the director still haven't submitted his. Directors çoğul they yani. O yüzden his olmaz. O zaman doğru cevabım ne olur arkadaşlar? B şıkkı oluyor burada. Alexander went bankrupt. Alexander iflas etti. As a result, sonuç olarak, bakalım, anyone cümle başında kullandığında herkes anlamını verir. Herkes onun gibi olmak ister demek istemiş. Wants to be in him position, zaten position isim, o zaman possessive adjective gelmesi lazım. Him olmayacağı için bir kere oradan ben bunu elerim. Anybody yine herkes demek. Herkes onun durumunda olmak isteyebilir, anlamsız oluyor değil mi? İflas ettiyse kimse onun durumunda olmak istemez diyeceğiz. Yine burada position'da himself kullanamayız çünkü reflexive pronoun arkadaşlar. İsim var kendisinden sonra. Burada ne olmalı? Possessive adjective dediğimiz my, your, his, their gibi aitlik bildiren bir sıfat olmalı. Somebody wants to be in his position. Biri onun yerinde olmak ister. Olmaz. Biri onun yerinde olmak istemez. Anlamsız oluyor cümle. Everyone yine herkes, him olmaz zaten çünkü possessive adjective değil. Bu bir object pronoun. Eledim. Nobody wants to be in his position. Kimse onun yerinde olmak istemez demek istemiş. Our teacher recommended, öğretmenimiz, bizim öğretmenimiz ise kime tavsiye etmiş olabilir? Düşünelim. A grammar book, bir gramer kitabı tavsiye etti. Which covers we need to know about the Italian language. İtalyan dili hakkında bilmemiz gereken nokta noktaları içeren bir gramer kitabı tavsiye etti. Kime tavsiye etmiş olabilir? Him, ona.
Which covers something we need to know. Bilmemiz gereken bir şey mi deriz? Arkadaşlar, hiçbir şey mi deriz? Hiç mi deriz? Neither ya da her şey mi deriz? Bilmemiz gereken her şeyi içeren gramer kitabını kime tavsiye eder öğretmenimiz? Our teachers arkadaşlar. Bir kere burada object pronoun olmalı. Bize, bizi, bana, beni anlamını veren. O yüzden ben mine'ı ve our'u eliyorum. Çünkü onlar aitlik bildiriyor. Ne kaldı? Her ve us. İkinci taraftaki neither buraya uymayacağı için öğretmenimiz bize her şeyi içeren bir kitap tavsiye etti anlamında C şıkkını işaretliyorum. Evet, every applicant is asked to list they worked. Her adaydan istendi. They worked throughout the past 5 years. Son 5 yıl boyunca çalıştıkları hiçbir yerin olmaz. Yine hiçbir yer anlamında. Olumlu cümle ise to list everywhere, anywhere, her bir yer anlamında olmaz. Somewhere bir yer olmaz. Elsewhere başka bir diğer olmaz anlamlı olarak. Ne demek istiyor sorumuz? Her aday son 5 yıl boyunca çalıştıkları her yeri listelemeleri istendi her adaydan. Only my tutor can help solve this problem. Bu problemi my tutor, benim öğretmenim. Şimdi solve'la devam etmiş fiille aitlik bildiren bir şeyden sonra isim geleceği için my'ı kaldırdım. This absolutely expertise. Expertise tecrübe, bilgi anlamında. Burada o zaman possessive adjective kullanmam gerekiyor. Him olduğu için zaten burayı eledim. Him olduğu için eledim. Himself olduğu için eledim. İki şıkkım kaldı arkadaşlar. Only my tutor can help me solve this problem. This is absolutely his expertise. Bu onun uzmanlığı. Can help his de burada olmayacağı için, çünkü object pronoun olması gerekli. O yüzden A şıkkımız doğru cevap. Molly said there is at the door. Kapıda hiç kimse yok. And says ve şöyle diyor. Hiç kimse yoksa şöyle diyemez. Eledim. Yine hiç kimse yoksa şöyle diyemez. O yüzden eledim. Diğer şıkları yoğunlaşıyorum şu anda. Molly kapıda nokta nokta olduğunu söyledi. And Bakalım anyone, there is anyone, herkes olur kapıda o zaman. Olumlu cümlede anyone herkes, her bir anlamını verdiği için burada kapıda herkes olur. Olmaz değil mi? Kapıda herkes var, anlamsız olur. Yine kapıda herkes var, anlamsız olur. Kapıda birisinin olduğunu and she says she wants to talk to you in person. Seninle konuşmak istediğini söyledi. B şıkkı doğru cevabımız. The workshop leader didn't need to introduce to the team. Çalışma liderinin, ekip liderinin didn't need to introduce, tanıtmasına gerek yoktu. To the team, takıma, kimi tanıtmasına? Bakalım. Someone to the team, birini tanıtmasına gerek yoktu. Çünkü no one, hiç kimse had already met him. Onunla kimse tanışmadı. Olmaz. Cümle çok anlamsız oldu. Need to introduce no one, yine anlamsız, hiç kimseyi. Anyone, hiç kimseyi. Evet, bu seçeneklerin hiçbirisi uygun değil. Someone to the team since anybody olmadı. Doğru cevabımız Adana. Neden Adana? Beraber dolduralım. Introduce us, bizi tanıtmasına takıma gerek yoktu. Since we had already met them. Onlarla çünkü biz çok önceden karşılaşmıştık demek istiyor. She doesn't have enough money with because she left purse. Şimdi bilmediğimiz yerden gidelim. Bildiğimiz yerden gidelim isterseniz. Purse cüzdan demek. She left cüzdanını evde unutmuş. Purse aitlik bildiren bir şey. Yani possessive adjective kullanmam lazım. Possessive adjective, hers possessive pronoun. Hers possessive pronoun. Şimdi ikiye indirdim şıkları arkadaşlar. Enough money with her, with her. Şu şıkkı zaten elediğim için bu yok. Şu şıkkı da elemiştim. With herself, kendiyle alması, kendiyle almak anlamında, yanında almak anlamında reflexive pronoun kullanılmaz sevgili arkadaşlar. With hers aitlik bildirdiği için buraya uygun değil. Bir şeyi yanında almak kelimesini kullanacağımız zaman object pronoun kullanmamız gerekiyor. O da B şıkkında var. Yanında fazla, yanında yeterli parası yoktu çünkü cüzdanını evde unutmuştu. Among the books that I bought, aldığım kitapların arasında that I really liked was about a serial killer.
Şimdi aldığım kitapların arasında that I really liked was arkadaşlar tekil bir şey olması lazım. Birçok kitap aldım ama hoşlandığım içinden bir tanesi. Tekil olması gerekiyorsa the ones olmaz, ones olmaz, the others olmaz, others olmaz. The one that I really liked was about a serial killer. Gerçekten hoşlandığım seri bir katille ilgili olandı. Şimdi burada one ya da the one olabilir zaten cevabımız ama one belirtili belli değil. The one tanımlanmış olduğu için doğru cevabımız the one sevgili arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.